1996-1997 sezonunun 8. haftasındayız. Zirvede Trabzonspor'la aynı puanda yer alan Galatasaray 16. sıradaki Denizlispor'u ağırlıyor. 4 Ekim 1996 günü Ali Sami Yen'de oynanan karşılaşmanın hakemi Yılnur Önen.
Yardımcısına göz göze geldi ve ilk düdük Galatasaray başlıyor. Van Gobel. Uzun mesafeli bir top Arif'in hareketlendiği noktaya doğru. Ümit geldi. Tekrar Evren. Tugay öne açıldı. Şut pozisyonu bulabilir mi? Sol tarafa bırakacaktı. Oraya süratle geliyordu Hakan Ünsal. Araya giren futbolcu Tamer ve top dışarıda. Hacı. Ortası. Boşta top. Atak yapıldı. Sağ taraf Arif gol durumunda şut out. Kale sahasının 2 metre kadar dışından topu buldu. Ayağının üstüyle vurdu ama biraz üstünün dışıyla vursa top kaleyi bulacaktı. Ne dersin?
Çok doğru söylüyorsun. Ortada yapsa bence daha iyi olacağı kanaatindeyim. Çünkü sıfırdan vuruyor. Biraz ayağına çarpmış.
Düştü. Kaldı yerinde Nikolic. Kalecisine bir geri pası. Hatalı bir geri pası. Gol pozisyonu. Top kaleci karşı karşıya. Pas atıyor. Gol atıyor. Atamıyor. Evren kaçırıyor. İkinci hamle. Kaleci top boşta. Ve mutlak bir gol pozisyonunu Galatasaray değerlendiremiyor. Atıyor atamıyor. Atıyor atamıyor. Bağırışlar arasında inanılmaz bir gol pozisyonu kaçıyor. Bomboş kale yanındaki arkadaşına veriyor. Ve arkadaşının adı orada Evren, topu ağlara yollayamıyor. İşte Hakan kendi vurabilir. Son anda ayak koyan futbolcu Tamer. Ardından kaleci Mustafa. Defans Hacı. Arif hareketlendi. Offside yok. Yetişecek. Ortada fazla adam yok. Şimdi Hakan geliyor. Kaleci. İkisi çarpıştı. Top boşta kaldı. Havalanan top indiğinde yine defans. Uzaklaştıran futbolcu Curic. Offside. Hakan Ünsal ve Vedat.
İşte az önceki İlker'le kaleci Mustafa'nın. İlker'in pası. Ortaya Mutlu tekrar topu aldı. Sağ tarafa doğru dönecek. Orada Tamer top istedi. Tamer. İçeri doğru bir pas. Tehlikeli olabilir. Gol pozisyonu. Şut ve top yan ağlarda kalıyor. Çok önemli bir pozisyon. Ceza sahasına girdi. Vuruşunu yaptı Tamer. Ama top yan ağlarda kaldı. Ve maçın başından beri ilk dakikalarda Galatasaray'ın yarattığı o tehlikeden sonraki en önemli gol pozisyonu. İşte pozisyon görüntüde. Çok iyi bir verkaç ve bu vuruşta top. Şimdi topu alan ceza sahasına yaklaşan futbolcu pas mı atacak? Bir pas, gol pozisyonu, şut. Defanstan dönüyor. İkinci hamle top kalecide. Evren, Evren, Evren. İşte Evren'in pası, Hakan, Hacı hepsi orada ama gol gelmiyor. Şimdi Juric ceza sahasında topla buluşan Hakan baktı. Arkadan Hakan geldi, Arif ortasını yaptı. Arif'in ortasına kafa ve gol çizgisinin üstünde Hacı'nın kafa vuruşunu kaleci Mustafa önlüyor. İşte görüldüğü gibi görüntüde Hacı zor durumda olmasına rağmen başını oraya uzattı. Tugay. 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 Sağ tarafa açılan topa Arif hareketlendi. Bir çalım. Şut pozisyonu. Sol ayak. Arkadan Tugay sert vurdu, İlker'den döndü. Şimdi Vedat. Offside yok. Sol taraf ceza sahası içi. Evren gol durumunda. Evren gol durumunda ama vuruşu direğin çok çok üstünden dışarı gidiyor. Tribünlerde ayağa kalkıyor. Evren'in kaçırdıklarından sonra. İşte bu pozisyonda Gürçay'ın offside'ı bozduğunu belirliyor hakem. Şu anda Okan oyun alanının kenarına gitti. Formasını değiştiriyor sanıyorum hakemlere verilen listeyle. Şu anda Okan'ın giydiği forma arasında fark var. Bana verilen listede Okan 16 görünüyor. 16 numaralı formayla çıktı. Ama sanıyorum hakemlere giden esame listesinde Okan'ın sırt numarası 15 olarak görülüyor ki şu anda 15 numaralı formayı aldı arkadaşından Ufuk'tan ve sırtına geçirdi. Ve hakem de karşılaşmanın ikinci yarısını şu anda başlatacaktı. <laughs> Arif biraz acele etti. Evet, şu anda Denizlispor ikinci yarıya başladı.
Şevket'in çıkmasından sonra kaptanlık bandını Mustafa taktı, kaleci Mustafa. Nikolic. Ali Işık. Hakan. Hakan Tamer kovalıyor. Hakan sokuluyor. Hakan süratli. Hakan ceza sahasına yaklaşıyor. İki oyuncu var. Hakan şut ve direkt. Harika bir vuruş. Bu sefer Hakan'ın şansı yoktu. Yaklaşık şöyle 40 metre geldi. Mükemmel vurdu. Topu direkten geri geldi. Arif. Okan. Oyun devam ediyor. Ali Işık. İşte Hakan Ünsal. Vuruşu ve üst direk. Van Gobel. Sekti. Topu aldı. Hakan ceza sahasında. Hakan yine vurabilir. Vurmadı. Hala gitmek istiyor. Kaptırıyor. Arkaya Hacı gelmedi ona. Biraz geç kaldı. Vurmayı düşünmedi önce. Düşündüğü anda geç kalmıştı. Mutlu. Van Gobel. Tugay. Oyun hareketlendi. Sol taraf bomboş bir alan. Gheorghe Hagi. İçeride iki oyuncu. Arif, Hakan o noktada yer arıyorlar. Kaleye plase. Defanstan döndü, uzaklaştırıyor Juric. Şimdi atak devam ediyor. Vedat. Ve kaleci Mustafa. Biraz bencil. Topu orada da kaleye vurmayı düşünüyor.
Evet, orada da kaleye vurmayı düşündü. Belki Arif oynasaydı ilk direkte Galatasaray özlediği gole kavuşacaktı.
Hakan. Hakan Ünsal, offside yok. Topu buldu önünde Arif. Tehlike var. Arkada boşluk. Kaleye atıyor o da. Orada 2 metre ötesinde de Okan bomboş pozisyonda. Evet, o da falsolu vurmayı deniyor. Bakın geliyor. Buradaki iki oyuncu defansı öne alırken bu az önceki pozisyon. Nikolic şu anda Juric topun arkasında. Galatasaray'ın dörtlü bir seti var, barajı var. Baraja bir oyuncu girmek istiyor. Giriyor da. Juric topa doğru geliyor. Sert vuruyor. Direğin üstünden dışarıda. Tehlikeli bir vuruştu. Arif. Ortaya. Hakan. Kafayı vuran. Ters bir kafa vuruşu İlker'den ve korner.
İşte topa vuruşu, topun kaleye doğru gidişi. Hayrettin'in 51 müdahalesi var. Hakem onu görmedi. Top ceza sahasına geldi. Bir kafa! Vuran Hakan, kurtaran kaleci Mustafa. Çok yakından yere çarptırarak bir kaleci için en zor vuruşlardan birini yapıyor.
Ama zannediyorum o pozisyonda top üzerine geldi. Bence burada direkt vursa daha güzel gol olacağı kanaatindeyim bana göre.
Köşe vuruşunu Tugay kullandı ceza sahasına. Erhan uzun vurdu. Tek adam var ileride. Ali Işık. Bülent. Sahanın ortasında. İşte kaptırılan bir top Tamer. Yusuf düştü, kalktı. Sağ kanada Tamer'e baktı. Tamer ceza sahasına doğru yaklaştı. Gol pozisyonu. Tamer şut, kaleci Hayrettin. Mutlak gol pozisyonu. Tamer görüntüde Denizlispor'un en başarılı oyuncularından biri. İlk yarıda da böyle bir vuruşu az farkla yanalarda kalmıştı. Bu sefer kaleci Hayrettin. Ceza sahasında ve top ağlarda. Direkt dibinde topa dokunan Hakan topu ağlara gönderiyor ve durumu 1-0 yapıyor. Uzak noktada mükemmel bir orta. Direkt dibinde Hakan vuruşunu yapıyor ve top ağlarda gol. Dakika 70. Gol Hakan, Galatasaray 1-0'a geçiyor.
Burada Arif'i kutlamak lazım. Gerçekten sağ taraftan çok iyi geldi ve golü attı.
İşte mükemmel bir orta. Kaleciyi aşıyor ve topa vuran Hakan Şükür topu ağlara gönderiyor. Hakan'ın ligde Galatasaray'a kazandırdığı 3. gol. Çeşitli açılardan görüntüye geliyor sevgili seyirciler. Atak şimdi de devam ediyor. Yaşar yatarak topun sahibi. Okan. Orta. Hakan topun indiği yerde havalandıran futbolcu Erhan. Van Gobel. Mutlu. Tugay. Yaşar. Gürçay'ın önünde kaptı Galatasaray.
Sol tarafa boşluğa gelmedi orada top Hacı'ya uzaklaştıran İlker. Atak yenileniyor. Ceza sahası. Gol pozisyonu kaleciden döndü. Zor pozisyonda vurdu Arif. Ve defans daha sonra topu kornere attı. Arif'in vuruşunda top kaleci Mustafa'nın üstüne gitti. Ve köşe vuruşunu Galatasaray kullanacak. Dakika 86'ya geliyor. 1-0 önde Galatasaray. İşte ceza sahasına bu girişi, vuruşu, topun geri geldiği yerde sadece Denizlispor oyuncu var. Sağ tarafta Tamer. İçeride iki Denizli oyuncu. Uzak noktaya doğru tehlike var Hayrettin. Ufuk. Hacı. Offside yok. Ceza sahasına doğru yaklaşıyor. 3 oyuncu birden boşluk var. Kaleye doğru atıyor. Pas atsa mutlak gol durumu. Şimdi topu alan Arif. Bir şut ve gol. Topu alan Hakan. Ağlara yollayan Hakan. 3 oyuncu vardı. Kaleye vurmayı denedi Galatasaraylı oyuncu. Hakan gitti, koştu, yetişti. Topu aldı, döndü. Sert bir plaseyle topu ağlara gönderdi. Dakika 90. Büyük Hakan'ın ve Galatasaray'ın ikinci golü. Evet, kaleci Mustafa üzgün. 90. dakikada Büyük Hakan Galatasaray'ı ve takımını 2-0 öne geçiren gol atıyor. Çok açık bir pozisyondu. 3 oyuncu işte mutlak gol pozisyonu buldu. Kaleye doğru atmayı deniyor Galatasaraylı oyuncu. Eğer ortaya çevirse daha net pozisyon olacaktı. Ama Hakan ısrarla takip etti. Topu kontrol etti, vurdu ve ağlara gönderdi.
Belki de hayatının en kolay golünü attı.
Çaprazdı, biraz açısı da dardı.
<laughs> Yok, o kadar çapraz değildir İlker abi. Şimdi daha net göreceğiz. Buyurun. Hiç kimse yok kalede.
Ama direğin dibine vurabilir, direğe de vurabilirdi. Yani
Artık bir profesyonel futbolcunun da bunu o 7 metre 32'ye sokması lazım.
2-0 önde Galatasaray. Hacı. Ergün'den tekrar Hacı'ya. Hacı sokuluyor. Artık tam anlamıyla disiplin kayboldu. İşte 3. gol şansı. İşte vuramıyor. Arkadan bir destek. O da olmuyor Okan ve kaleci Mustafa. Okan, artık maç tamamen koptu. Denizlispor bütün disiplini kaybetti. Maç böyle 5-10 dakika daha devam etse belki Galatasaray farkı çok artıracak. Ama bendeki kronometre çoktan doldu. Maçı Yılnur Önen bitirecek. 70 ve 90'da Hakan Şükür'ün golleri var. Galatasaray 2-0 önde Denizlispor karşısında. Ergün.
Hagi ve son düdük Yılnur Önen'den. İstanbul Ali Sami Yen Stadında ligin 8. hafta karşılaşmasında Galatasaray Denizlispor'u 70 ve 90. dakikalarda Hakan'ın golleriyle 2-0 mağlup ediyor.
Evet kaptan, kolay geçeceğinizi düşündüğünüz bir takımdı.
Hayır.
Gerçi 2-0
Biz kesinlikle öyle bir şey düşünmedik. Kolay geçeceğini sanmıyorduk biz zaten. Zor geçeceğini zannediyorduk. Çünkü Denizlispor bayağı iyi kapandı. Onları açabilmek için de çok zorlandık. 2-3 puan aldık ilk golde. Sevinçliyiz. Yolumuza devam ediyoruz.
oldu, kutluyoruz 2-0'lık bir galibiyet.
Sağ olun.
Yani zorlandık ama sonuçta kazanmayı bildik. Yolumuza emin adımlarla devam ediyoruz.
Endişelendiğin oldu mu hiç maç sırasında?
Ya tabii top girmeyince girmiyor.
Ya.
İlk yarıda oldu. Ama kazandık, Allah'a şükür.